Evet. Epey bir zamandan sonra ilk defa yayın açıyorum. Yani biliyorsunuz işlerimiz epey yoğun. Kendi hazırlıklarımızla da uğraşıyoruz. Diğer insanların hazırlıklarına da katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Onun haricinde yayınlarla ilgili tabii ki şeyimiz var. Yani bu dijital yayınlarla ilgili. Basılı yayınlarla ilgili yine çalışmalarımız var. Haliyle çalışmalar sürdüğü için epey yani meşgulüz. Ramazan ayına kadar inşallah bu işleri toparlayacağız. Ondan sonra Ramazan ayında artık yani orucumuzu tutarız. İbadetlerimizi yaparız. Ondan sonra biraz da dinlenmeye bakarız artık yani. Çünkü bu yazdan itibaren oldukça sıkı zamanlar başlıyor. Nasıl zamanlar başlıyor? Küreselciler bir yandan uğraşıyor. Nibiru bir yandan yaklaşıyor. Her şey birbirine girmeye başladı. Görüyorsunuz yani insanlar artık çıldırma noktasına geldi. Hem ekonomik zorluklar, hem siyasi zorluklar, hem ticaret dünyasındaki zorluklar hepsi birbirine girdi. Artık yani bu şeylerden dolayı da biliyorsunuz sıvılar var. Hani vurulan, son 3 yıldır vurulan sıvılar var. Onların içerisindeki materyaller de artık etkisini daha kuvvetli bir şekilde göstermeye başladı. Artık o sıvıların içerisindeki o grafen dediğimiz madde, yani black go denilen madde insanların sinirlerinin uçlarına bağlandı. Sinir uçlarına bağlandı. Aynı zamanda da beyin köküne bağlandı. Artık yani bu böyle bakın. Beyne pıhtı attı diyorlar. Aslında beyinde pıhtı mıhtı yok. Bakın yani araştırın. O pıhtı dediğiniz şey grafen. Bakın koyulaşmış halde grafen. Küreselciler hala engelleme yapıyor. Yani özellikle yapay zeka hala daha bu konular hakkında engelleme yapıyor. Yani işte insanlar konuşmasın, bilmesin, etmesin diye hala daha uğraşıyor. Artık uyanan uyandı, uyanmayan artık öteye bıraktığı işi. Zaten ölümler de çoğaldı. Yani bakıyorsunuz maalesef gidişat yani çok şey değil, iyi değil. Bir yandan tabii yaşam sürüyor. Yani yaşamın sürmesi gayet doğal. Yani yaşam bitti, öldü, öldük, bittik, işte tükendik. O şekilde bir sendroma girmemize de gerek yok. Yani yaşam da sürüyor. Bakıyorsunuz evlenenler var. Bakıyorsunuz işte ne bileyim gezen tozan var, alışveriş yapan var. Yaşam yani sürüyor. Ama aynı zamanda da tabii ki biz hazırlıklarımızı sürdürmek durumundayız. Tedbirlerimizi almak durumundayız. Yani kendimizi kapıp koyvermeyeceğiz. Bakın Allah'ın Afetleri, felaketleri fazlalaştırdığı zamanlar ne zamanlardır? Gafletin çoğaldığı zamandır. Yani niyeti iyi bile olsa, müsbet bir insan bile olsa gaflete düşmenin yani maksimuma ulaştığı evrededir yani. Onun için işte hani ne deniyor? İşte güneşin doğmaya başlayacağı zaman yani gecenin en karanlık zamanıdır yani, değil mi? Şimdi en karanlık zamana doğru biz ilerliyoruz yani. Onun için algılarımızı daha da böyle dinç tutmamız gerekiyor. Akıllı insanların bunu yapması gerekiyor. Bir arada durması gerekiyor. Özellikle hazırlık yapanların, hazırlıkçıların, ben hazırlıkçıyım diyenlerin. Hazırlıkçı da nedir? Prepper denilen şeydir. Bakın biz bir sürü yine yayın hazırladık. Bunları neden hazırladık? İnsanların kafaları yani açılsın diye. Kafaları açılsın diye. Ben biraz müsaade isteyeceğim. Yayını durduracağım. Tekrardan geleceğim. Kapı çalıyor şu anda.